Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ocak e, ve ben bu sardunyadan Ocak ayında çoğaltma ve köklendirme yapabilir miyim diye bir deneme yapacağım arkadaşlar. Hep birlikte yapalım istedim. Genelde sonbahar ve ilkbahar aylarında yapılıyor biliyorsunuz. E, hava sıcaklığı yirmi iki derecenin altında sardunya köklendirmesi çok kolay oluyor arkadaşlar. Ama bayağı çıkan filizleri ve görüyorsunuz yemyeşil yeni çıkan filizleri var. Ve ben bir deneme yapacağım. Hep birlikte yapalım ve sonucunu görelim istedim. Evet, görüyorsunuz bayağı çıkan filizleri ve dalları var. Şöyle bir çevirip göstereyim, sonra da çoğaltmamızı yapalım arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı bir dallanıp budaklandı. Ee, şöyle yeni yeni filizleri, yaprakları var. Yani bu yapraklar hala çoğalmaya ve filizlenmeye devam ediyorsa çoğalabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte deneyelim. Şöyle bir makas alıyorum ve sardunyamızı şöyle üstteki filizlerinden şöyle kesiyorum. Birkaç tane böyle alacağım ve sonra da şu yapraklarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bundan bir tane de bir arkadaşıma vereceğim. Onun evi doğalgazlı. Bir de orada deneme yapacağım arkadaşlar. Doğalgazlı evde daha çabuk köklenecek mi ona bakacağız. Evet, görüyorsunuz. Gayet büyümesi gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle beş altı tane keseceğim ben. Ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Ocak ayında deneme ilk defa yapıyor olacağım arkadaşlar. En azından zaten sobalı odaya koyacağım ben çoğalttım sardunyaları. Büyük ihtimalle oradaki sıcaklık derecesi de sekiz on derecede köklenir diye düşünüyorum. Evet, şöyle birkaç tane daha almak istiyorum. Şöyle şuradan ve şuradan alalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir budama yaptım ben. Aslında şuradan çıkan filizleri de var. Bunu da Mart ayında deneme yapacağım. Şunu çekelim şimdi. Şimdi tripodun boyunu biraz kısaltmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu kadar bir sardunya budaması yaptım. Çok güzel geliştiği için bayağı bir filiz almış olduk. Yani çelik almış olduk diyebiliriz. Şimdi bu kadar kesmiş oldum. Şimdi bunların yapraklarını ayırıp hazırlayacağım ve toprak karışımı hazırlayıp bunları ekeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle şu yapraklarını alıyorum.
Şöyle. Şunu da alıyorum. Şöyle üzerinde üç yaprak bir de orta kalması gerekiyor. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben hepsini bu şekilde hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunların temizliğini yaptım ben. Görüyorsunuz. üç yaprak bir göbek olacak şekilde bu şekilde hazırladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane çeliğimiz olmuş oldu. Ve ben bir tane de bir arkadaşım için böyle bir dal ayırdım arkadaşlar. Bunu da doğalgazlı bir evde köklendirecek arkadaşım. Bakalım hangisi daha hızlı köklenecek. Şimdi şunu ayırıyorum ve toprağımı hazırlamaya başlıyorum. Şöyle biraz çevireyim. Şöyle biraz bahçe toprağı. İçinde perlit var. Bunu ekliyorum arkadaşlar. Evet. Biraz Hindistan cevizi torfu ekleyeceğim. Çünkü köklendirmede falan çok hızlı oluyor. Şöyle koyalım. Toprağımız çok güzel olursa köklendirmek için, oda ısısı da iyi olursa köklenecektir arkadaşlar. Evet, şöyle üç avuç kadar ekliyorum. Biraz toprakta perlit vardı ama ben biraz daha eklemek istiyorum. Köklendirmeyi hızlandıracaktır. Az daha ekleyelim. Evet. Şimdi iki tür toprak kullanacağım arkadaşlar. Birisi bu. Birisi de kum. Bakalım hangisine daha hızlanacak, hızlı köklenecek. Ha evet, buna biraz şey ekleyecektim ben. Şöyle hayvansal bir gübre var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da eklen, ekleyeceğim. Sardunya'da çok güzel oluyor bu. Şöyle güzel bir karışım yapalım. Ve sardunyamızı ekelim. Ee, ben birkaç tane viyol saksı kullanacağım. Birkaç tane de bardak kullanacağım arkadaşlar. Hangisine daha hızlı köklenecek bakacağız. En azından pet bardakta da köklenip köklenmediğini çıkarmadan görebiliriz. Çünkü şeffaf olduğu için. Şöyle toprağımı hazırlayayım hızlıca.
Evet, toprağımı hazırladım. Şimdi şöyle dört tanesini böyle pet bardağa ekeceğim arkadaşlar. En azından gelişimini daha güzel görebiliriz. Köklenip köklenmediğinde şeffaf olduğu için daha iyi görebiliriz. Şöyle şu küçükleri bu bardağa ekeceğim arkadaşlar. Biraz daha toprak ekleyelim. Tam ortaya gelecek şekilde koyalım. Şöyle biraz bastırıyorum. En sonunda can sularını vereceğim. Ve sobalı odaya koyacağım arkadaşlar. Oda ısısı iyi olduğu için köklenecektir. Deneyeceğiz. Köklenecek mi, köklenmeyecek mi? Böyle bardakta kök kısmından daha iyi anlaşılır. Köklenip köklenmedi. Evet, şöyle ikincisini ekelim. Hatta bunları böyle yere dökeyim ben. Küçüklerini bulması daha kolay olsun. Evet, şöyle bir tane küçük var. Şunu da şöyle ekelim. Şöyle kenarını da dolduralım. Toprağımız yumuşak ve gayet güzel bir toprak oldu. Köklendirmeyi hızlandıracaktır artık arkadaşlar. Sadece bahçe toprağına da çoğaltabilirsiniz ama bu daha hızlı verim verecektir. Evet, ikincisini de ektik. Şimdi hızlıca üçüncüsünü de ekelim. Sonra da viyollere geçelim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Şunu da alabiliriz. Zaten bayağı bir dalları vardı. En azından denememizi yapmış oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi iki derecenin altında sardunya kökleniyor. Zor olan yirmi iki derecenin üstünde köklendirmek yazın yani. O yüzden bakıp göreceğiz arkadaşlar. Deneyim kazanmak için en güzeli yapmak ve denemek. Yani otuz kişiyi de dinlesek kendi yap, yapmayınca insan öğrenemiyor. Evet, dört taneyi böyle ekmiş olduk şimdi. Şimdi şöyle viyoller, viyoller kullanacağım arkadaşlar. Buna birkaç tane koyacağım. İlkbaharda saksı değişimi yapabiliriz. Şöyle hem fazla yer kaplamamış olur. İki tanesini de öyle ekeceğim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu sardunyayı isteyen yani şey müşterilerim de var arkadaşlar. Belki bir iki tanesini de satabilirim. Bir tane de anneme vermeyi düşünüyorum. Annem çok beğendi rengini. Evet, şöyle bastıralım iyice. Kökü hava almasın.
Şuraya biraz daha toprak ekleyelim. Şöyle biraz daha bastırıyorum. Evet. Şimdi dört tane bardağa dört tane de bunu ekmiş olduk. sekiz tanemiz ekildi. Hazır. Bir de şöyle. Buna da dört tane ekersek on iki tanedir. Diğerine de iki tane ekeriz. Evet, şöyle hazır bu da. Şunları da şöyle koyuyorum. Toprağımız çok yumuşak ve güzel bir toprak arkadaşlar. Şimdi bunları böyle koyduktan sonra düzeltmemi yapıyorum. Ve şöyle kenarından toprak eklemesi yapıyorum. Güzelce. Bir de güzel suladık mı tamamdır arkadaşlar. Biraz da şuraya koyuyorum. Tamam, çok güzel oldu. Ben bunlara bir iki hafta sonra da haşlanmış yumurta suyu vereceğim arkadaşlar. Toprağımız çok vitaminli ve güzel olursa hem köklenmesi hem gelişmesi çok güzel olacaktır. Evet, şimdi iki tane kaldı. Yok, üç tane kalmış. Şimdi bu üç taneyi de bunu ekeceğim arkadaşlar. Aslında bir tane daha bardağı eksek mi bilemedim. Neyse, bir tanesini bardağa ekelim. Şunlara bakalım. Hangisini bardağa eksek? Neyse, şu ikisini buraya ekelim. Şunu daha bardağa ekeriz arkadaşlar. Ya da çok yer kaplamasın ya. Ben bunun üçünü buraya ekeyim en iyisi. Evet, şöyle ekme işlemimiz bitmek üzere. İlerleyen günlerde gelişimine bakacağız arkadaşlar. Tutmazsa zaten yaprakları çürüyecek gibi olur. Sararır ve kötüleşir. Eğer tutunca da yeni filizler çıkaracaktır. Oradan da anlayabiliriz tutup tutmadığını. Şöyle toprak eklemesi yapıyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi şu ektiklerimize bir bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir kum var. Kil gibi, kum gibi bir toprak var elimde. Bir de buna deneme yapacağım. Bakalım hangisine daha hızlı köklenecek. Zaten ıslak, şöyle tam ortasına batırıyorum ve şuradan sıkıştırıyorum arkadaşlar. Evet, iki toprak denemesinde hangisi daha hızlı köklenecek ona bakacağız. Eğer bunda daha hızlı kökleniyorsa ilkbaharda bununla köklendirme yapabiliriz arkadaşlar. İki toprak da gayet iyi. Şöyle iyice bastırıyorum. Bu tam girmedi gibi. Şöyle yapalım birazını. Evet, şimdi daha iyi oldu. Şöyle bastıralım. Tekrar bunun içine koyalım. Şimdi şöyle biraz daha bastırıyorum. Evet, deneyip bakacağız arkadaşlar hangisine daha hızlı kökleniyor. Şimdi şunları çekeyim ben. Sulamasını da yapalım. Ondan sonra da sonucu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle can suyunu da verelim. Önce bardakları yapalım. Şöyle şunları da vereyim. Güzelce can sularını verelim arkadaşlar. İlerleyen günlerde tutmuş mu tutmamış mı, bardakta kim daha hızlı tuttu, hepsini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları da alalım. Evet, bunları da güzelce sulayalım. Bundan bir tane büyütüp anneme götüreceğim arkadaşlar ilkbaharda. Annem çok beğendi rengini. Hakikaten çok güzel bir rengi var. Bu yazın ölmek üzere olan bir bitkiydi arkadaşlar. Yazın budamayla, güzel bir bitki besini bakımıyla çok güzel bir şekilde kurtardım. Ve gördüğünüz gibi saksıya sığmayan gayet güzel. Hemen hemen yani çoğaltmaya kalksa, kalktığımız halde üstünde daha bir beş altı tane daha filizi var. Onları da bir, bir buçuk ay sonra deneme yapacağım arkadaşlar. Hangi ayda ne kadar sürede köklendiğini bulmak için. Evet. Dönem dönem çoğaltmalarını yaparak kaç günde ne kadar sürede kökleniyor hepsini göreceğiz. Bugün yirmi iki Ocak zaten. Evet, şunu da verelim. Şunları bir daha şöyle sulayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zillerini de açıp aktifleştirip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.